Türkiye'de sıfırdan sadece bir yılda milyoner olma serimizin 80. gününden hepinize merhaba. Umarım hayatınızdaki her şey yolunda gidiyordur. Yolunda gitmeyen şeylerin de üstesinden gelebiliyorsunuzdur. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Sonuna kadar dinleyin. Çünkü bu videonun içinde hayatınızı değiştirecek bir şeyden bahsedeceğim size. Çoğu yatırımcı, çoğu influencer, çoğu YouTuber size teknik analizden bahseder. RSI, Bollinger Bandı, bilmem omuz baş omuz formasyonu, bilmem şu formasyonu, bilmem çanak formasyonu, bilmem yükselen trend, alçalan trend falan filan. Hepsini boş verin arkadaşlar. Bakın, yeniyseniz eskidiğiniz zaman bile varacağınız sonucu direkt size vereceğim. Bütün bu analizlerin ne kadar boş olduğunu size şimdi anlatacağım. Geçen günlerde dikkat ettiyseniz Instagram'da, YouTube'da herkes diyordu ki yükseliş devam edecek. Çünkü bütün göstergeler, bütün indikatörler bu yönde. Ki haklıydılar, indikatörler o yöndeydi. Fakat temel analiz, teknik analizi her zaman bozar. Bugüne kadar bana para kazandıran en iyi indikatörün ne olduğunu bugün size açıklayacağım. En iyi indikatör insanlardır arkadaşlar. Nasıl yani diyeceksiniz? Şu şekilde. İnsanları inceleyin. O dönemde, o periyotta insanlar eyvah öldük, bittik, battık, ben alıp gidiyorum, lanet olsun bu piyasaya, ürünümü alıp gidiyorum diyorsa girmek için doğru zamandır. Ha, eğer diyorsa ki ben 1 milyon daha kazandım, üstüne 1 milyon daha ekleyeceğim, burada kalacağım, daha da yükselir gider, şöyledir, ev alacağım, araba alacağım gibi hareketlere giriyorsa çıkma vaktidir. En iyi indikatör insanlardır. O insanların %90'ı korkup ben çıkıyorum gidiyorum dediği zaman doğru giriş zamanıdır. Tıpkı bugün olduğu gibi. Umarım hafta sonuna kadar bu fiyatlar bu şekilde kalır. Yükselmez. Yükselmez, yükselmesin ki ben biraz daha ekleme yapabileyim. Şu anda piyasadaki kaldıraçlı işlemleri likide ediyorlar, stop ediyorlar. Hepsini patlatıp gidiyorlar. Bu dönemde volatil hareketler, yani yüksek hareketler her zaman oluyor. Volatil hareketin ne olduğunu bilmeyenler için de açıklayayım. Volatil hareket, yüksek hacimli, yukarı ve aşağı yönleri hareket eden hareketlerdir. Mesela 110 binden 100 bine, Gelmesi gibi, düşmesi gibi, 90 binden 120 bine çıkması gibi. Bu tür durumlarda volatilite yüksek durumlar deriz. Şu anda zaten bir hafta önce hiç kimse düşüşten bahsetmiyorken bunun fake bir hareket olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Fakat dediğim gibi ben düşüncelerimin aksine tecrübelerimle hareket etmeyi seviyorum piyasada. Yansak, bitsek, hepinizin gözü önünde 100.000 TL, 20.000 TL, 30.000 TL bile düşse çıkmayacağım. Çünkü boğa döneminde rally başlamadan, rally'nin bitimine yaklaşmadan satış kolay kolay yapmamak gerek. Bakmayın ben bir challenge'ın içinde olduğum için kısa vadeli alım satım işlemleri de yapıyorum. O normal bir şeydir ve aynı zamanda ben riskimi bayağı artırdım. Bayağı. Yani hepsini kaybetmeyi göze almışım. O şekilde söyleyeyim size. Sizin bu kadar risk almanıza gerek yok. Favori altcoin sepetim diye bahsettiğim sepeti alanlar zaten ortalama %13, %14'te kurtardı bu derin düşüşü. Oysa ben %70, %80'lere kadar gördüm düştüğünü. Bugün neler yaptığımdan bahsedeyim. Piyasalar genelde böyle düştüğü zaman en önemli şey psikolojinizi koruyabilmektir. Sakin kalmaktır. Ben sakin kalmak için kitap okuyorum. Bazen deniz kenarına gidiyorum. Bazen güldür güldür izliyorum canım sıkıldıkça. Ben onları yaptım bugün de. O yüzden biraz video geç geldi ve aynı zamanda da çalışma saatim biraz uzadığı için ondan dolayı da geç geldi. Ben gün içinde videomu yetiştirmeye çalışıyorum genellikle 24'ten önce. Onun dışında Telegram'daki ön satışın ne alemde olduğunu kontrol ettik. Diğer katıldığımız ön satıştaki coin'in borsalarda ne zaman listeleneceğini kontrol ettik. Henüz listelenmemiş. Listelendiği zaman yine buradan paylaşmış olacağım. Bugün tarihler 20 Aralık. Kötü bir gün daha. Ama buradan gelecekteki bene sesleniyorum. Sakin ol. İleride gülerek anlatacağın günler olacak bu günler. Ve buradan da size de seslenmek istiyorum. Ne olursa olsun moralinizi bozmayın. Bugün her şeyi kaybetseniz bile yarın yeniden başlayabilme cesaretine sahip değilseniz zaten ömür boyu kaybedeceksiniz. Sağlıcakla.